E, DASK'ın verdiği en yüksek teminat ne kadardır? E, metrekare birim fiyatı ne kadardır? İşte yüz metrekare, ortalama yüz metrekare alalım. yüz metrekare bir konutun bu çerçevede primi ve alacağı teminat ne kadardır? Biraz bunlardan bahsedersek e, çalışmaya geçeceğim çünkü orada.
Evet. Olur. Öncelikle e, Noyan Bey, şu hatırlatmayı tekrar yaparak başlamak istiyorum. Sigortalarımızda yanlış bir algı oluyor. E, piyasa rayiç bedelleri, yani satış bedelleri üzerinden bir sigortalılık e, var diye düşünüyorlar. Böyle değil. E, DASK de konutun yeniden yapım maliyetini ödüyor. Dolayısıyla arsa sizin, evet, aynen öyle.
Arsa zaten sizin.
Dolayısıyla bizim e, sene başına e, belirlenen rakamlar metre başı, metrekare başına bin beş yüz sekiz liraydı. E, bu da inşaat enflasyonu, o günkü inşaat enflasyonu kadar art, yapılan artış neticesinde buraya ulaşmıştı. Ama gelinen noktada bugün itibariyle bu tutarın da e, yavaş yavaş yetmediğini görüyoruz.
Tabii şimdi bize gelen en büyük şikayetlerden ve eleştirilerin başında hani artık konutların değeri son dönemde özellikle sene başından bu yana çok ciddi arttı.
Evet.
Hatta kimi yerlerde ikiye katlandı. Metrekare birim fiyatları ki TÜİK de açıklıyor çok ciddi arttı. Yani dolayısıyla DASK'ın verdiği teminat yetersiz kalıyor diyorlar. DASK ne kadar teminat veriyor şimdi buradan gidersek?
E, bin beş yüz sekiz metrekare bin beş yüz sekize çarptığınızda maksimum üç yüz yirmi bin liraya kadar teminat veriyor DASK.
yüz metrekare bir yüz elli yüz elli bin lira.
yüz metre için işte bin beş yüz sekiz, yüz elli bin lira, yüz elli bin sekiz yüz öyle bir.
yüz elli bin liralık bir konutun primi bugün nedir ortalama?
üç yüz elli lira civarında, üç yüz on dokuz liraydı, üç yüz elli diyebiliriz buna. İndirimi yoksa eğer üç yüz elli, üç yüz elli lira diyebiliriz.
üç yüz elli lira. Tamam. Peki şimdi gerçekten bunlar artık şu dönemde düşük kaldı. Bunu kabullenmek lazım.
Çok düşük kaldı.
Yani tüketici de haklı.
Evet.
Ee, yani çünkü işte yüz metrekare bir deprem olsa Allah göstermesin e, maksimum alabileceği yüz elli bin lira bir teminat. yüz elli bin lira para da çok düşük. Şimdi ben biliyorum ki sizin bir çalışmanız var. Önümüzdeki aylarda hayata geçecek.
Evet. Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Ee, biz yüzde yüz sigortalılık oranı hedefi ve e, bu anlamda sigortalarımızdan gelen bütün e, talepleri değerlendirerek birkaç koldan çalışıyoruz bu arada. Yani e, sadece bu dediğiniz değil, bu da önemli çalışmalardan bir tanesi. Bildiğiniz gibi doğal afet e, projemiz var. Onun e, paralelinde de götürdüğümüz teminatlarımızı nasıl artırırız e, üzerine bir çalışma sürüyor. E, gerek S D D K tarafıyla, yani otorite tarafıyla, e, gerekse de bu işin e, profesyonelleriyle bir yere kadar getirdik. Şimdi önümüzdeki e, günlerde inşallah e, seçenekli bir teminat sunmayı düşünüyoruz sigortalarımıza. Bu da hani çalış şartların zaten zor olduğu bir dönemde sigortalılarımızın hepsine bir külfet getirmekten ziyade biz burada talep eden, isteyen sigortalarımızın daha yüksek teminat alabileceği bir şey üzerine, program üzerine çalışıyoruz.
üç bin beş, üç bin, üç bin yetmiş sekiz lira galiba değil mi metrekareye?
bin beş yüz sekiz çarpı ikiye kadar çıkarılabilecek bir imkan.
ikiye kadar çıkarılacak ve dolayısıyla mesela iki dedik üç bin lira baz aldığımızda demek ki bugün yüz elli bin lira e, teminatı olan bir konut sizin bu uygulamanızdan sonra üç yüz bin liraya kadar teminat alacak.
Evet, öyle. üç bin on altı, üç bin lira diyelim. Evet.
E bu da iyi.
Alacaklar. Evet.
Çünkü arsa Kişinin kendinde olduğuna göre yapım maliyetini karşılayacak durumda.
E, görece güzel bir yere gelecek. E, şey önümüzdeki dönemde biliyorsunuz zaten aslında teminatların düzeltildiği zamanlar yılbaşından yılbaşına.
Evet, evet, evet.
O zaman da daha şey e, bir ayarlamayla gerçek yerine gelecektir.
Tabii doğal olarak primi de iki katı mı olacak yoksa hani daha makul mü? O belli değil daha henüz herhalde.
O o tam şey olarak metrekare biz e, primi metrekare birim üzerinden bir çarpanla alıyoruz.
Evet.
O yerine göre çok değişiyor. Yani atıyorum İstanbul şeyde çarpanı yüksek, deprem bölgesi, depremin daha riskli olduğu bölgelerde biraz daha yüksek, şeylerde daha ucuz. Metrekareniz ne kadar artıyorsa prim de onunla eşit oranda artacak diye düşünebilirsiniz.
Ben istersen vatandaş olarak mevcut olan teminatı, yani bin beş yüz lira metrekare olandan sigorta yaptırabilirim. Daha az prim ödeyip. Yok hayır, benim evimin değeri daha yüksek. Ben e, biraz daha yüksek ödeyip işte üç yüz bin liraya kadar olan teminatı alabilirim.
Evet.
Seçenekten kastınız bu.
Kesinlikle bu. Kimseye bir zorlama yok. Ee, şeyde.
Bence olması gereken bir şey. Hele bu devirde bu, bu değer artışlarında çok önemli bir gelişme. Hayırlı olsun.
Evet.
Takribi ne zaman uygulamaya girer? Önümüzde sene sonu bulur.
Ee, o konuda kesin bir şey yok.
Bir şey yok.
Sene sonunu bulmayacak. Daha yakın bir zamanda inşallah hayata geçiyor.